Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden çekmiş, model olarak çekmiş olduğum pullu oyanın bitmiş halini, işte ütüsünü nasıl yapmanız gerektiğini, köşesini nasıl yapmanız gerektiğini, ne kadar pul gidiyor ve bitmiş halinin hepsini bu videoda bulabileceğiniz bir videoyu hazırlıyorum inşallah bugün sizler için. Çünkü bu modelin bitmiş halini merak edenler de olmuştu. Acaba yazmada duruşu nasıl oluyor falan vesaire diye. İşte pullar hakkında falan bilgilerle hep birlikte yine bu modeli çekmek istedim sizlere. Daha önce bu modeli zaten indigo mavisine çekmiştim ama müşterim hemen daha önce e, alan müşterilerimden bir tanesi tekrar iki tane daha bu modeli istedi. Ben de hazırladım inşallah. Bitirmeme de çok az kaldı. Şöyle pullarımı göstermek istiyorum. Pullarım baget pullardı hanımlar. Ütüye dayanıklı. Kesinlikle ütüde hiçbir deforme olmuyor ama içinde böyle bazen arızalı pullar çıkabiliyor. Onları tabii ki eklemeyeceksiniz. Onları eklemediğiniz sürece hiçbir sorun teşkil etmiyor e, pullarımızda. Yazmam Reyyan marka indigo rengimiz. Şöyle kod numaram altmış beş numaralı kod numarası hanımlar. Indigo'nun kodu altmış beş numara. İpim de yine Leylak marka altmış beş numara hanımlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika bir uyuma sahip bu ip diyebilirim. Çok güzel bir uyum yakalamış olmuş. Ee, yani kaplan iple şey pardon leylak numarasıyla harika bir uyum olmuş. Pulum da şöyle yüz gramlık pul almıştım ben. yüz gramlık puldan hanımlar dört tane oya çıkar bu model için. yüz gramdan iki tane oya ördüm. Kalanım da bu kadar. Ama bundan iki tane çok rahat oya çıkar. Bu durumda yüz gramdan dört tane oya çıkmış oluyor bu model için. Şimdi elimde modelimin bitmiş hali var. Bitmiş halinde şöyle sizlere göstermek istiyorum hanımlar. Ütüsünü kesinlikle ütünün üstüne bez kullanmadan direkt baskın bir ütüde ütüledim. Hem ön yüzünden ütüledim hem arka yüzünden ütüledim. Hiçbir sorun teşkil etmedi. Pulların e, hani uzunluğu biraz uzun olduğu zaman böyle tam dik istediğiniz şekilde durmayabilir. Şöyle hafif yan duruyor ama çok şık duruyor hanımlar. Şöyle. Ütüsü çok kolay. Diğer salkım saçak e, oyanın ütüsü gibi zor değil. Önce tersinden sonra yüzünden çok kolay bir şekilde ütüleyebilirsiniz. Köşelerinde şöyle köşesinden sizlere tekrar göstereceğim zaten. Köşelerde gördüğünüz gibi hiçbir gerdirme yok. Şuradan yine bunun da köşesini göstereyim. Bakın burası tersi. Şöyle baktığınızda yüzü hiçbir gerdirme vesaire olmuyor.
Bu şekilde bitmiş halini tekrar görün istedim hanımlar. Buradaki yazmamda şöyle bakın, bitirmeye çok az kaldı elimde. Bunu da bitirmeye çok az kaldığı için köşe kısmından sizlere modeli göstereceğim bugün. E, modelimiz gerçekten çok kolay, güzel ilerliyor. Bir de şu ipimiz ne kadar gidiyor onu da söyleyeyim. İpimi bütün açmıştım. İkinci oyamda, yani bir iple ikinci oyamda bitmek üzere, az artacak bile, yani bir ipten iki tane oya örebiliyorsunuz. yüz gram puldan da üç tane, pardon dört tane yazma oyalayabiliyorsunuz. Şuradaki ilmeğim biraz sökülmüş, onu hemen düzelttim. Şimdi hemen modelin anlatımına geçeceğim arkadaşlar. Modelimizin başlangıç noktası kesinlikle hiç zor olmadığı için örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Yazmamızı tığlamasını yaparken hanımlar bakın, üst zincirle çok sık batılmamış bir tığ battı batmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz kadarıyla kesinlikle sık olan bir tığ battısı değil. Şimdi diyelim ki siz çok sık yapıyorsunuz. Eliniz çok sıkı. İki zincirle yapsam bir tane zürafa atlasam derseniz, ben o şekilde yaptığımda çok seyrek oldu, ayarlayamadım. Çünkü benim elim çok sıkı değil ama siz eliniz çok sıkı ise çok sık battı tığ battı yapıyorsanız bir tığ battı atlayarak yapabilirsiniz. Ama bu da biraz seyrek olduğu zaman inanın güzel durmuyor. Bu oyayı sık yaparsanız güzel duruyor. Ben bu şekilde ayarladım. Siz elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Buradan devam ettirirken ipinizi tığınızı sabitlediğinizde şuradan gördüğünüz gibi başlangıç noktasında arkadaşlar şöyle bir trabzon oluşturuyoruz. İlmeklerimizde bir e, ilmek alıyoruz. İki ilmek almaya gerek yok. Zaten pulların c'yi çok uzun olduğu için iki ilmek de alırsak oyamız çok geniş düşer. Bu şekilde ilmeğimi tamamladım. Buradan bakın bir tane pulumu alıyorum. Pulları ipe dizmeye kesinlikle gerek yok. En kolayı da o. İpe dizmek gerçekten çok zaman alıcı ve çok sıkıcı. Buradan bu şekilde kapattım pulumu. Şöyle tığımla ipimin arasından pulu arkaya attım. Bir iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısına giriş yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Tığ battısını tamamladıktan sonra, şuradaki ilmeği tamamladıktan sonra hiç zincir çekmiyorum. Pulumu alıyorum. Bu şekilde kapattım. İpimle tığımın arasından arkaya attım. Tekrar bu şekilde kapattıktan sonra bakın kapattım. Bir iki zincir çekiyorum. Bir milüstü aldım. Sıradaki tığ battısına giriş yaptım. Aralardan giriş yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bu şekilde tamamladım. Tekrar pulumdan alıyorum.
Bakın. Aldım ve kapattım. Şöyle arkaya atıyorum. Köşesinde nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. O yüzden köşeye yakın bıraktım ki köşe kısmında bir tane işlemi yaptığınızda köşeniz hiç kesinlikle gerdirme yapmıyor. Arkaya attım. İki zincir çekiyorum. Tamamladım. Bakın buradan pulumu aldım. Kapattım. Şöyle arkaya atıyorum. Bunu illa uzun pulla değil hanımlar. Yuvarlak pulla da yapabilirsiniz. Farklı damla pulla yapabilirsiniz. Elinizde hangi pul varsa deneyebilirsiniz. Şimdi tam köşedeyim arkadaşlar. Bakın tam köşedeki tığ battısından giriş yaptım. Bir pul aldık burada, yine aynı sistem. Kapatıyorum. Şöyle arkaya attım. Bir, iki zincir çektim. Bu sefer hanımlar diğer tığ battısına geçmiyorum. Aynı tığ battı içinden giriş yapıyorum. Çünkü köşedeyim ve köşem kesinlikle gerdirsin istemiyorum. Bir tanesine bu şekilde aynı yere iki defa batmanız yeterli geliyor köşesinin gerdirmemesi için. Buradan hemen giriş yapıyorum. Şöyle arkaya attım. İki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına giriş yaptım. Bakın buradan. Yine bir tane pulumuzdan alalım. Pulları dizmek gerçekten çok sinir bozucu. Bu tarz daha güzel oluyor. Ben çok sevdim. Hemen de sipariş gelince zaten yaptım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi köşemiz tamam oldu. Modelimiz de tamam. Ütüsü çok kolay hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi örerken de zaten mesela şu arayı şimdi ördüm. Hiçbir anormal kötü bir duruşu olmuyor. Önce şöyle arka yüzünden düzenleyerek şu şekilde hani birbiri üstüne binmeyecek şekilde düzenleyelim. Direkt ütüsünü vurabiliriz ama pullarınızı emin olun ütünün çok yüksek ayarına çıkartmayın ütünüzü. Ben ütünün iki ayarında ütülüyorum. Üstüne hiç bez kullanmadan ütülüyorum. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Köşemi de bu şekilde yapıyorum hanımlar. Bakın şuradaki köşemize de bakalım. Bütün köşelerdeki aynı sistemi yapmışım. Bakın şöyle göstereyim. Kesinlikle hiçbir gerdirme olmuyor. Köşeniz çok muntazam duruyor. Bitirmeme de zaten çok az bir yerim kaldı. Bu modelimi de inşallah bitireceğim. Aynısından iki taneydi. Sizlere de hani hem pullar hakkında ne kadar pul gittiğini, nasıl yapmanız gerektiğini göstermek istedim tekrardan. Hem de bitmiş halini şöyle görün istedim hanımlar. Bitmiş hali gerçekten çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Hem bu e, modele pul e, daha bereketli oluyor. yüz gramdan normal bir oya salkım saçak yaptığınızda üç taneye çıkar ya çıkmaz. Ama bu oyadan yaptığınızda yüz gramdan dört tane oya çıkıyor.
Şöyle ipinden de bir tane ipten iki tane oya çok rahat bir şekilde örebiliyorsunuz. Eliniz sıkı bile olsa bir tane ip yeterli geliyor iki tanesine. Bugünkü modelimiz de bu şekilde. Hem ütüsü çok kolay hem de çok keyifli. Ben çok keyif alarak ördüm bu modeli. Çok sevdim. Çok da keyif alarak ördüm. Heyecanla da bu model, bu siparişimin sırası gelsin ki bir an önce öreyim diye bekledim inanın ki. Bir hatam bir kusurum olduysa affola. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.